Aa! Ah!
İyi misin?
Tamam, durmak bana göre değil ama sen, sen şimdi nasıl?
Sana biraz buz getireyim.
Draculaura nasıl bu kadar hızlı?
Abby'den bir buz poşeti aldım. Gulya! Hah, e, gitti herhalde.
Bakalım o nereye gidiyor?
Bu gece her şeyi yapmak için zaman durduran iksiri neredeyse bitirdim ha? Fısıldayan söğüt ve sert meşe, kadim güçlerinizi çağırıyorum göreve. Köklerinizdekileri yürütün ve dallarda meyveleri büyütün.
Bu bir kopyalama sihri mi? <gasps> Draculaura bir cadı. Bu çok havalı ve çok büyük haksızlık. Bununla yarışamam ki. Ha? Nereye? <gasps> Aa, bu bir zaman durdurma sihri. Zaman duruyor ve o nereye isterse oraya gidiyor. O yüzden yok olmuş gibi görünüyor. Köklerde ne varsa o büyüyor, ha? Evet, daha çok puan alacaksam bana benden fazlası gerek. <laughs> Hey, ağaç. Umarım bana daha çok puan kazandırırsın. Sanırım kendimi gömeceğim çünkü.
Bana aldırmayın, sadece cadı avlıyorum.
Ohoho, baş müdüre. Sanırım şurada bir cadının varlığını hissettim.
Cadı varlığı hissetmek fenadır. Biz canavarların düsturudur. <laughs> Asılsız hislerini bildirmekte iyi ettin Toralei.
Dediğim gibi, işine geri dönsen nasıl olur?
Evet, sağ ol Toralei. <sighs> Odaklan. Özel sihir gücümü göstermek için doğru sihri bulmalıyım. Evet. <laughs> İşte bu.
O sihir mi? Onu yapmak istemezsin.
Ee, şekil değiştirme sihri hariç her şeyi denedim. Belki bir şekil değiştirenimdir. Kont muhteşem de öyle. Belki özel cadı gücüm budur. Taşı parlatmak için gereken bu olmalı, değil mi?
Seni uyarıyorum. Şekil değiştirme sihirleri hep ters gider.
Bakalım. Um, değiştir şeklimi, yüzümü ve bedenimi şeye dönüştür. Şeye, e, dostum Frankie'ye. Toralei mi oldum? Bu olmadı. Dostum Frankie'ye demiştim. Dostum Laguna'yı deneyelim. Dostum Cleo'yu... Au!
Sana demiştim demeyeceğim. Şakaydı, kesinlikle diyeceğim. Sana demiştim. Oh, bunu demeye bayılıyorum.
Oh, tabutlar aşkına. Ama Frankie demişken belki o veya beyninden bir parça.
Aa, pekala. Burası son anlarımı geçirmek için güzel bir yer doğrusu.
Aslında kitap kendini yok etmene izin veremem. Cadılığım ve A seviye not ortalamam buna bağlı. Seni açacaksam bu cadı sihrimle olacak. Gözler korku içinde son yakın. Hemen gökten bir şimşek atın. Frankie, iyi misin?
Ah, sadece biraz statik hissediyorum. Şarjım harika bir iletken.
Olamaz, affedersin. Kürküm yüzünden statik elektriğe çok duyarlıyım.
Oo, biraz geri çekilsem iyi olacak.
Hemen gökten bir şimşek atın.
Ee, Belki birazcık daha.
Affedersin, aynı şey yine oldu.
Hemen gökten bir şimşek atın. İşe yaradı mı?
Bakardım ama şu an statik elektrik izin vermiyor.